Merhaba arkadaşlar, Sivri Hoca ile Türkçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar sözcük anlamı konusunu işleyeceğiz. Bu arada Sivri Hoca ile Türkçe YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız ve bildirimleri açmayı ve beğendim butonuna basmayı da unutmayınız arkadaşlar. Sözcük anlamı ve diğer adıyla arkadaşlar kelime anlamı yüzde yüz e, sorumuz geliyor ve e, sözcüğün kelimenin tanımını yapalım. Tek başına anlamı olan veya olmayan cümle içerisinde değişik anlam ilgileri kuran ses topluluklarına denir. Sözcükler bir varlık, anlam e, ya da eylemi karşılar. Yani bir varlığı, anlamı e, ya da bir eylemi karşılar. Mesela örneklerimize baktığımız zaman ağaç, kuş somut olarak karşımıza çıkar. Düşünce, cesaret soyut olarak karşımıza çıkar. İçin gibi edat olarak, çünkü bile bağlaç şeklinde karşımıza çıkan sözcüklerdir. Görmek ve bakmak fiil olarak karşımıza çıkan sözcükler. Sözcükler cümlede kullanımına göre farklı anlamlar kazanmaktadır arkadaşlar. Şimdi o farklı anlamlar zaten sorularda soruluyor. Aklımıza gelen ilk anlamından başlıyoruz. Gerçek, diğer adıyla bakın bu kavramlar gelebilir. Temel, başat, anlam ya da konuluş anlamı olarak da sorulmakta, e, isimlendiriliyor. Bir sözcüğün herkes tarafından arkadaşlar bilinen ilk anlamına ya da aklımıza gelen ilk anlamına biz gerçek anlam, diğer adıyla temel anlam diyoruz. Kısacası sözlükteki arkadaşlar ilk anlamı ve temel anlamı diğer adıyla konuş anlamı olarak karşımıza çıkar. Şimdi soru çözme tekniğimize hemen geçiyoruz. Sivri taktik bir ile arkadaşlar. Bir sözcüğün gerçek anlamını bulmakta zorlanıyorsak sözcüğü tek başına düşünürüz. Aklımıza gelen ilk anlamı gerçek anlamıdır. Cümlede de bu anlamda kullanılıp kullanılmadığına bakarız. Bu soru çözme tekniğiniz olacak. Yani benim sivri taktiğim diğer adıyla. Şimdi yol sözcüğünü inceliyoruz. Bakalım cümledeki anlamını inceleyelim. Araba yolda birçok çukur, çukura girip çıktı. Burada yol sözcüğü arkadaşlar arabaların gidip geldiği yer anlamında olduğu için aklıma gelen cümleden çıkarayım bakın. Aklıma gelen ilk anlamı yol olduğu için biraz önceki söylediğim anlamda gerçek anlam. Doktor bu sabah burun ameliyatı yaptı. Burun sözcüğünü burada inceliyoruz. Buradaki burun sözcüğü organ adı olarak kullanılmış. Aklıma gelen ilk anlam gerçek anlamı. Atmak sözcüğü, çocuk bu sabah e, e, deniz yıldızlarını denize atıyordu derken arkadaşlar burada bakın burada atmak sözcüğünü eylem olarak e, belirtiyoruz ve gerçek anlamda kırmak e, fiil olarak inceleyelim. Dünkü fırtınada erik ağacının dalları kırılmış, yani yerinden kopmuş anlamında. Bundan dolayı gerçek anlamdır hepsi buradaki incelediğimiz sözcükler. Bazı sözcüklerin terim, sesteş, zıt ve benzeri birden çok gerçek anlamı vardır. Buna çok dikkat edin diyorum bakın. Yani terim anlamlı sözcüklerde gerçek anlamlıdır. Sesteş olan sözcüklerde gerçek anlamlı sözcüktür. Ve zıt anlamlı sözcükler de arkadaşlar gerçek anlamlı sözcüktür. Bunu demek istiyorum. Kurbağa karada nefes alır suda da, yani karada da nefes alır suda da derken burada bakın terim anlam, kara sözcüğü bir kara parçası olarak gelmiştir. Kara gözüm efkarlanma gül artık derken burada gerçek anlam siyah anlamında kullanılmıştır.
Gerçek anlam olarak karşımıza çıkar. Yani bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Mecaz anlam, diğer adıyla değişmeci anlam arkadaşlar. Bir sözcüğün gerçek anlamından uzaklaşarak farklı anlamlarda kullanılmasıdır. Yani kısacası bir sözcüğün gerçek anlamının dışında kullanılmasıdır. Sivri taktiğimize hemen bakalım. Mecaz anlamlı sözcük, yani bu da aynı zamanda soru çözme tekniğimiz. Yani burada da bunu kullanacaksınız. Mecaz anlamlı sözcük sözcüğe yeni bir anlam kazandırır ve bu sözcüğü mecaz olan sözcüğün yerine getirdiğimizde cümlenin anlamı aynı olur ya da cümlenin anlamı değişmez. Hemen bakalım, uygulayalım. Yani ikinci bir anlam kazanıyor. Bu ikinci anlam değişmiyor arkadaşlar. Yol sözcüğünü. Aynı sözcükleri inceliyoruz. Karşılaştırma olsun diye bunlarla karşılaştırma yapalım diye aynı sözcükleri aldım. Sorular, soruları her zaman değişik bir yoldan çözüyordu derken burada yol yöntem anlamında. Ben buraya getirdiğim zaman cümlenin anlamı bozulmaz. İkinci bir anlam kazandığımız dediğimiz bu. Artık arabaların gidip geldiği yol anlamında değil. Soruları her zaman değişik bir yöntemle çözüyordu. Kabul eder. Hiç anlamda değişiklik olmaz. Burun. İş adamı olduktan sonra burnu iyice büyüdü. Hani böbürlendi. Kimseyi tan- tanımaz oldu anlamında arkadaşlar. Burada bakın böbürlendi anlamına getirdiğim zaman ya da kimseyi tanımaz oldu anlamına getirdiğim zaman kabul ediyor. Atmak sözcüğü. Sanıklar mahkemede suçu birbirinin üzerine attı. Taş alıp atmak değil, yani birbirlerini suçladılar arkadaşlar. Suçladılar anlamındadır. Ee, kırmak, bazen ağzımızdan çıkanlar sevdiklerimizi kırar, incitir burada. İncitmek anlamında, üzmek anlamında, incitti anlamında arkadaşlar. Bundan dolayı ben bunun yerine bunu getirdiğim zaman anlam bozulmayacak. Soru çözme tekniğimiz de budur. Tamam mı? Dikkat ediyorsunuz. Dediğim gibi sivri taktikler. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Buradaki notlar benim e, L G S kitabımda yayınladığım notların aynısını anlatıyorum. Tamamen bana ait, yani Sivri Hoca'nın kendi notlarıdır. Bunun da kitap şekli var. Almak isteyenlere ulaştırabiliriz. Tamam mı? Konu anlatımı soru bankası. Ee, yan anlam, yakıştırmacı ya da kullanılış anlamı diğer adıyla yakıştırmacı olarak gelir. Bir sözcüğün şekil ve işlev benzerliği. Tanımı çok önemli. Şekil ve işlev benzerliği muhakkak olacak. Dolayı başka bir varlığa ad olarak verilmesidir. Yani eski tanımı şuydu. Canlı varlıklara ait organ isimlerinin cansız varlıklara aktarılması olarak karşımıza çıkıyordu. Burada şekil ve işlev benzerliğine bakıyoruz. O mesela burun sözcüğünü ince, inceliyoruz yan anlam olarak. Top oynamaktan ayakkabısının burnu aşınmış. Burada burun arkadaşlar en e, yani yüz attığımızda organ ismimiz burun, yüz attığımıza göre en uçtadır. Burun dediği şey arkadaşlar en uçta olma özelliği. Mesela kalemin burnu derken ayakkabının burnu veya geminin burnu derken burada şekille işlev benzerliği en önde olmasından dolayı yan anlam olmuş oluyor. Parayı dolabı göz sözcüğünü inceliyoruz. Parayı dolabın üst gözüne koydu. Burada şekil ve işlev benzerliği bir boşlukta olması. Bir de arkadaşlar gözün, çekmecenin gözü derken dolabın üst gözü derken açılıp kapanma özelliğinden dolayıdır.
Dağın eteğindeki karlar erimiştir. Bunu şekil olarak anlatayım bakın. Şu kısma bayanların giydiği giysidir. Üst kısmı dar, alta doğru genişleyen bir giysidir bu. Dağın eteği derken o bayanların giydiği giysiye benzediği için bu dağdaki bu alta doğru genişleyen kısımlarına et, etek ifadesini yan anlam olarak kullanmışız. Etek sözcüğünü. Abim soba borusunun dirseğini taktı derken burada da arkadaşlar dirsek sözcüğünü inceliyoruz. Şu şekilde bakın organ ismimiz işte bu şekilde de hareket etme olayına da soba borusunun dirseği olarak karşımıza çıkıyor. Bu da arkadaşlar yan anlam olarak karşımıza çıkmaktadır. Sivri taktiğimize bakıyoruz. Yan anlamda genellikle yakıştırmaca ve benzerlik vardır. Bunu gözden kaçırmıyoruz. Kesinlikle benzeme ilgisi olacak. Tamam mı? dört. Terim anlam. Bir sözcüğün belli alanlarda, belli alanlar derken bilim, sanat, meslek, spor ve benzeri kazandığı özel anlama denir. Biraz önce ne demiştim? Terim anlamlı sözcükler gerçek anlamlı sözcüktü. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. O kullanılan meslekle ilgili. Ben ilk önce mesleklerin kullanılabilecek terim anlamlı sözcüklerini yazdım. Mesela ölçü sözcüğü, mısra, beyit, durak, kafiye, gazel, koşuk, semai bunlar edebiyat terimleridir arkadaşlar. İşte tiyatro, sahne, dekor, perde, tiyatro ile ilgili terimler, kostüm, skeç ya da oyun, süflör bunlar tiyatro terimleridir. Coğrafya ile ilgili terimler dünya, güneş, ay, ölçek, enlem, boylam, izoips gibi ifadeler coğrafi terimlerdir. Futbolla ilgili kale, penaltı, hakem, gol, faul, taç, korner, offside dediğimiz ifadeler futbol terimidir. Şimdi örnekte bulalım bunları. Hakem offside gerekçesiyle penaltıyı iptal etti. Burada hakem sözcüğü, offside sözcüğü, penaltı sözcüğü futbol terimidir arkadaşlar. Tamam mı? Karacaoğlan koşmalarını hece ölçüsüyle yazmıştır. Burada koşma sözcüğü, hece ölçü ya da özür o birlikte alınır. Yani burada ölçü sözcüğü arkadaşlar edebiyat terimi olarak karşımıza çıkmaktadır. Edebiyat terimi. Türkiye hangi eylem ve e, enlem ve boylamlar arasında bulunmaktadır? Burada enlem olacak burası. Düzeltelim onu. Enlem ve boylam derken burada coğrafya terimidir. Terimi olarak kullanılmıştır. Bu neyi de düzeltmeyi unutmayalım. Evet. Terim anlam tekrar söylüyorum. E, notumuza yazalım. Terim anlamlı sözcükler o meslekle ilgili kullanılan gerçek anlamlı sözcük olarak karşımıza çıkmaktadır. Zaten notumuzda burada karşımıza çıkacak. Bakalım şimdi bilim, sanat, meslek, spor ve benzeri meslek adları terim anlam değildir. Yani o mesleklerin kendi adı kesinlikle buna çok dikkat edin. Edebiyat, tıp, mühendislik, ayakkabıcılık mesleğin adıdır. Bunlar terim anlam değildir. Bu mesleklerle ilgili kullanılan kavramlar terim anlamlı sözcüktür.
Sivri taktik ikiye baktığımızda terim anlamlı sözcükler kullanılan alanla ilgili, yani meslekle ilgili gerçek anlamlı sözcüktür. Mecaz anlam değildir bakın. Edebiyat dersinde gazel konusunu işledik derken gazel burada hem terim anlam hem de gerçek anlam olarak karşımıza çıkar. Tıp alanında kanserle ilgili yeni tedaviler. Burada kanser sözcüğü, tedavi sözcüğü arkadaşlar tıpla ilgili terim anlamlı sözcük olarak hem gerçek hem mecaz şey hem gerçek hem de terim anlamlı sözcük olarak karşımıza çıkar. Nota geçiyoruz. Bir sözcük kullanıldığı mesleğe göre farklı terim anlamlar alabilir arkadaşlar. Farklı terim anlamlarda kullanılabilir. İşte otuz altı sayısının kökünü herkes bulsun derken burada kök sözcüğü bakın burada matematik terimi olarak kullanılmıştır. Kardeşime kök hücre tedavisi uygulandı. Burada kök hücre arkadaşlar tıp terimi olarak kullanılmıştır. Önemsiz sözcüğünün kökü nedir derken burada kök sözcüğü de Türkçe terimi ya da dil bilgisi terimi olarak kullanılmıştır. Son derste bitkilerin kökünü inceledik derken kök sözcüğü burada biyoloji terimi olarak kullanılmıştır. Not, mecaz anlamlı sözcükler terim anlamlı sözcük değildir. Mesela kendi kökünü bilmeyen nesiller yetişiyor derken bunları yutturmaya çalışırlar. Buradaki kök sözcüğü geçmişini, soyunu, sopunu bilmiyor anlamı taşır. Burada da mecaz anlamı taşıdığı için terim anlamlı sözcük değildir. Buna da dikkat etmenizi istiyorum. Evet, sözcüklerde çok anlamlılık kesinlikle sorulan bir soru modelidir. Çünkü bir sözcüğün birden fazla hem sözlüklerde birden fazla değişik anlamları vardır. Ben size çok klasik bir sözcükten bahsedeceğim. Çıkmak sözcüğünün arkadaşlar tam elli sekiz tane elli sekiz değişik anlamı var. Çıkmak sözcüğünün elli sekiz değişik anlamı vardır. Yani en uç böyle noktadaki sözcük olduğu için bunu belirtmek istiyorum. Bazılarının on tane, bazılarının on beş tane değişik anlamları vardır. Bir sözcüğün birden fazla anlama gelebilecek şekilde kullanılmasına sözcüklerde çok anlamlılık denir. Biz burada açık sözcüğünü inceleyeceğiz. Şimdi parantez içerisinde cümleye kattığı o değişik anlamlarını kullanmış olacak. Hasta açık pencereden günlerdir dışarıya bakıyordu. Yani burada kapalı olmayan anlamındadır. Bizi kapıda açık başıyla karşıladı. Buradaki açık sözcüğünün cümleye kattığı anlam örtüsüz başıyla anlamındadır. Kağıtta hiç açık yer kalmadı derken hani yazacak boşluk anlamında, yazacak yer yok, boşluk anlamında bir yer kalmadı taşır. Bu okulda açık kadro yok. Yani burada çalışacak memur ya da ihtiyacı olan çalışan memur anlamında kullanılmıştır. Hüseyin Bolt açık adımlarla koşuyor derken burada da cümleye kattığı açık sözcüğünün aralıklı Anlamıdır. Bizim mahallede dükkanlar akşamları açıktır. Yani çalışır durumda olan. Çalışır durumda olan. Benim size bir tüyom şu. Genellikle bu tarzdaki sorularda arkadaşlar genellikle beş cümle ver, e, özür dört tane cümle verilir. E, cevap ya dört olur ya üç olur. E, birbirine çok yakın olanlar vardı. Mesela açık kadro yoktu düşünebilirsiniz. Hani çalışan memur anlamında, memur için kullanılmıştır. Buna dikkat etmeniz e, gerekiyor. Çünkü en çok sorulan soru modelidir. Geçtim arkadaşlar. Somut anlam beş duyu organından yani işitme, görme, koklama, tatma, dokunma herhangi biriyle algılanabilen sözcüklere denir. Tamam mı? İlk önce biz hani sözcüklerin işitme duygularına bakalım. İşte işitme, görme, koklama, tatma, dokunma. İşte ses, gürültü, ağaç, kedi e, bunlar e, görme grubuna. Koklama, kolonya, parfüm koklama grubuna. Tatma, acı, tatlı, ekşi gibi. Dokunma, soğuk, nem, yumuşak gibi. Hemen örneklerimize bakalım bunlarla ilgili. Mesela kamyonun egzozundan gelen ses fazlaydı derken burada egzoz sözcüğü arkadaşlar hemen işitme olarak kam, e, egzozundan gelen ses olarak bizim egzozundaki ses işitme olarak karşımıza geliyor. Somut anlam. Görme. Kedi düz duvara tırmandı. Burada kedi sözcüğü düz duvar sözcüğü hemen zihnimizde canlanıyor. Koklama. Tütün kolonyası güzel kokuyordu. Koku ifadesi burada. Kolonya ifadesi. Tatma. Acı tatlı ekşi dedik. Mesela bahçedeki sivri biberler çok acıydı. Tat, dilimizle tattığımız zaman algılıyoruz. Hava bu akşam çok serin derken de o serinliği dokunma duyusuyla hissediyoruz. Evet, motosikletin e, sesi herkesi rahatsız etti. Burada ses sözcüğü bakın. Pazardan aldığı yeşil elmalar ekşiydi. Ekşi sözcüğü burada e, tatma duyusuyla. Çiçekçideki çiçeklerin kokusu birbirine kakışmış, e, karışmış. Burada da arkadaşlar koku sözcüğü somut anlam olarak karşımıza çıkmaktadır. Soyut anlam beş duyu organından herhangi biriyle algılanamayan sözcüklere denir. Yani biraz önceki söylediğim işitme, koklama, tatma, dokunma duyusundan herhangi birisiyle algılanamayacak. Sivri taktiğimize bakıyoruz. Soyut varlık ya da kavramların maddesi yoktur. Yani mad- böyle kalem gibi, silgi gibi maddesi yoktur. Sözcükleri akıl, inanç ve sezgilerimizle algılarız. Yani biz bunların varlığını kabul ederiz. Ama dediğim gibi beş duyu organını algılayamadığımız için soyuttur. İşte sevgi, cesaret, üzüntü, mutluluk kavramların çoğu soyuttur arkadaşlar. Mutluluk, kıskançlık, umut, akıl, aşk, korku, iyilik, kötülük, hayal, demokrasi, hürriyet, özgürlük, hak, adalet, eşitlik, düşünce, rüya, nefret, vicdan, insanlık, merhamet, sevinç gibi sözcükler arkadaşlar soyut anlamlı sözcüktür. Beş duyu organını algılarımız. Cümle şeklinde inceleyelim. Aynı günde sevinci ve üzüntüyü bir arada yaşadı. Burada sevinç ve üzüntü sözcüğü. Özgürlük, eşitlik tüm insanların hakkıdır. Burada bakın özgürlük, eşitlik, hak sözcüğü yine. Adalet sonuna kadar masumiyeti aramaktır. Adalet burada masumiyet sözcükleri arkadaşlar soyut anlamlı sözcük olarak karşımıza çıkmaktadır.
Bu şekilde arkadaşlar sözcük anlamının birinci bölümünü bitirdik. Bu şekilde böyle sizi sıkmadan anlatacağım. L G S yirmi birin, iki bin yirmi birin tamamen arkadaşlar yeni şekilde kitabıma göre Sivri Hoca'nın kendi Türkçe kitabından, ben kendi Türkçe kitabımdan bunları anlatıyorum. Dediğim gibi Sivri Hoca ile Türkçe YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.